Hayatımda tek Samsunspor'um var. Neden bizim puanlarımız siliniyor ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun gücü bize mi yetiyor demiş izleyicimiz. Samsunspor'un 3 puanı silindi bir futbolcusuna ödeme yapmadığı için 30 bin liralık bir ödeme sanıyorum.
Evet, 30 bin dolarlık bir ödeme.
30 bin dolarlık bir ödeme. Maalesef bu kadar kulüplerin borcu varken bunun Samsunspor'a böyle şampiyonluk yarışına girdiği kritik bir dönemde uygulanması da ilginç. Araştırırız.
Yani idare edebilir miydi federasyon?
Bakalım.
Edebilirdi bence.
Ya neyi söylüyorsun?
<laughs> Neler idare etti yani çünkü.
Değil mi?
Neyi söylüyorsunuz ya? Ligin 27. haftası Adana Demirspor yöneticilerini kabul edeceksin ve inşallah şampiyon olur diyeceksin. Bunu Erdoğan diyebilir. Adana'ya çok yakıştığına ben de inanıyorum. Sen de diyebilirsin, ben de diyebilirim ama bir futbol federasyonu başkanı şampiyonluk yolunda Samsunspor dahil 5-6 takımın en azından ikinci takım olmak için yarıştığı bir dönemde Adana Demirspor için bunu söyleyemez.
Ya da diğer takımlar için. Herhangi bir takım için.
Herhangi bir takım için.
Tabii ki.
Sadece Adana Demir değil.
Tabii ki.
Bunu ne Osmanlı Spor için diyebilirsiniz, ne Alanya Spor için, ne Samsunspor için.
Ama
Ama siz bunları üst üste getirirseniz benim kafamda soru işareti olur.
Futbol Federasyonu'nda hocam bir nasıl diyeyim akıl tutulması da var. Yani geçen sene Samsunspor'un İstanbul'da oynadığı finalde Mersin İdmanyurdu ile çıktığı final maçında seyircisinin alınmaması, cezanın orada uygulanması, <laughs> kendi sahasında aldığı
Enteresan ya.
İki sefer cezaya.
bir cezanın yani nasıl bir olaydır?
İki sefer cezaya.
Ve sonra bundan dönülmesi, maddenin değiştirilerek dönülmesi ki şöyle de bir şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bu olay ortaya çıktığında daha final maçında 4 gün vardı ve federasyon bu kararı o zaman da değiştirebilirdi yönetim kurulu.
Tabii tabii.
Yapmadılar, böyle izlediler sadece olayı. Samsunspor'un bence çok büyük hakkı yendi.
Tabii canım ya.
Adil şartlarda bir final oynanmalıydı. Ama hala bugün Samsunspor üzerine bir şey mi var diye insan düşünmeden edemiyor. Ama umarız böyle bir şey yoktur. Biz kuralları belki bilmiyoruzdur.
Demek ki bizim...
Bir görelim bakalım.
Ha şu var yalnız, yani Samsunspor yönetiminde de tabii ki bir hata vardır.
Hayır,
Yani bu uyarılmıştır. Yani kasa gidilmişse eğer, kasa gidilmiş çünkü bu dava. Uyarılmıştır, ödemenizi yapın diye tebligatlar da gelmiştir. Ha, onların da baştan savması vardır ama biz hani yumurta kapıya dayandığı zaman hareket eden millet olduğumuz için.
Ya Türkiye'de Tarık hiç kasa giden davamız yok ya.
Evet.
Nasıl hocam?
Hiç ödeme emrimiz yok, hiç şeyimiz yok. Yani enteresan yani.
Hocam ben de nasıl diyorum.
Peki hocam şimdi biz pozisyonlara bakalım ama eğer bir haksızlık varsa, Samsunspor'a yapılan bir haksızlık varsa da federasyon da bunu herhalde açıklayacaktır.
<laughs>
Haftaya programımızda daha ayrıntılarıyla gündeme getiririz. Bugün çok sıcak bir olay bu. Fazla konuşmayalım.
Ya tek bir cümle söyleyeyim ya. İçim yanıyor bazen Erdoğan, kusura bakma, vaktimiz de daralıyor ama. Şu 3 puanı Beşiktaş'a geçen hafta aciz geldi, bilmem ne yaptı.
Verebiliyor musun kardeşim?
Evet.
Fener'in başına gelse verebiliyor musun? Diego Ribas'ı ödeyemedi. Galatasaray'ın başına gelse verebiliyor musun? Samsunspor garip ya. Sesi çıkmaz ya. Kimsenin umrunda olmaz ya. Verin abi. Gücü yeten yetene zaten.
Maalesef.
Verelim şimdi hakemleri görelim.
Haftaya ayrıntılarını konuşalım hocam. Hadi hızlı geçelim artık.